İskenderun Doktorlar Caddesi'nde iki kişi arasında çıkan kavgada bir kişi ayağından silahla vuruldu. İddiaya göre İdris Ercan ile ticari taksi esnafı olduğu öğrenilen Mehmet Şerif Özgüç tartıştı. Tartışma sonrası silahını getiren Özgüç, İdris Ercan'ı ayağından vurdu. Olay yerine kısa sürede çok sayıda polis ve ambulans intikal etti. Olay yerine gelen polislere kimse benim ekmek tekneme vuramaz ve bana küfredemez diyerek kendini savundu. Yaralı vatandaş hastaneye kaldırıldı. Şüpheli Mehmet Şerif Özgüç suç aleti silahıyla polise teslim oldu. İskenderun Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin olayla ilgili soruşturma başlattığı öğrenildi.